Arkadaşlar merhaba. Bugün Surge karakteriyle oyun gerçekleştireceğiz. Önceki Brawl Pass sezonunda Surge'ü aldık fakat onunla çok fazla oynamadık. Bugün savaş topunda oyun gerçekleştireceğiz. Buradan da sizlere bir sorum olacak. Surge karakteri hangi Brawl Pass sezonunda verildi? Yorumlarda sizlerden cevabı bekliyorum arkadaşlar. Bilen arkadaşlar arasından bir kişiye 50 liralık Google Play kodu veyahut da App Store kodu hediye edeceğim. Aynı zamanda kanala abone değilseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsınız ve bu videoda sizlerden 5000 like bekliyorum. Artı olarak her sabah saat 9'da ve öğleden sonra saat 3'te yeni video kanalda olacak. Üf, karşımıza var ya tam böyle sevdiğim tarzdan bir üçlü geldi. Aynen kanka gidek. <laughs> Kanka. Hı, vururum ha. Boom. Tamam, ben bir level atladım. Kamyon gibiyim çünkü. Hocam. Vururum ha. Golazo. <laughs> Temizinden. Arkadaşlar çok sığındınız sağ tarafa ya bu arada. Oy oğlum ulti atamadım lan. Bu nasıl bir hırstır birader, sakin oyna.
Go, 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 go!
Lan oğlum. Tut topu tut. Tamam çok hararetliler tamam. Geçen el galiba birazcık ağır söyledim bunlara. Köşeye falan sığınırız mığınırız. Bibi var ya. Yargı Mation. Kanka o kadar da değil be. Dur be. Beni çekti. Yaşamam lazım. Yaşamam lazım. Şunu bir alalım reis. Şuraya bir götürelim. Tamam tamam tamam. Lan ne hararetli maç. Bul, ne yapıyorsun? Bul. Beni bul. Aa gol. Aa ne oldu? <laughs> Kim ne yaptı? Nasıl gol attınız? Vallahi gerçekten bir şey anlamadım ya. Top bana geldi. İlk golü gittik attık. Bul nasıl o golü attı? Gol nasıl girdi? Cidden anlamadım ya. Zaten kamyon gibiyim. Gelişene kadar yıl geçiyor. Oy kanka be. Yanlış yerlere giriyorsun. Hemen bir seviye atlayalım kanka. Aynen reis vurdun şu anda. Aynen şu anda da vurdun. Şu an vurdun ama lan. Atsana ultiyi. <laughs> Kanki be. Ben bu kadroları seviyorum ya, böyle ağır kadroları. Geri git reis. <laughs> Yaklaşma. Sosyal mesafeyi koruyalım. Yandın lan dayı. Atayım ya, düzgün atayım. Böyle trick shot mirik shot denememe gerek yok aga.
Somebody call for Surge. Surge!
Yanıyorsun dayı. <laughs> Ay! Olmadı. Niye olmadı? Bu arada Shelly sattı ya. Reis be. Niye sattın ki kanka? Tamam güzel. İkinci maçımız da güzel. Ya o trick shot girmesi <laughs> lazım. Girmiyormuş demek ki yani. Sana sormama gerek yok. Gördük az önce. Denedim, test ettim. Olmadı. Maalesef. Bir daha denemek gerekmiyormuş demek ki orada. Denememek lazımmış. Bibi misin be? Oo, Emz'i alırım bu arada.
I'm so gonna win everything.
Emz'i alırım ama benim level atlamam lazım. Yani hızlanmam lazım. Güzel güzel güzel. Kanka dur be. He?
Hashtag I'm so gonna win everything.
Gelsene. Search şey. Spike. İsmini de unuttum ya zıbırın. Tamam, bir seviye daha ileriye gittim. Kanka var ya ta uçta biliyor musun? Gelmiş. Yani o araya girersem zaten tamam mı? Orada bayılacağım. Çok aşikardı ama ulti almaya çalışıyorum. Aşırı yavaşım şu anda. Ulti alsam harcarım da. Ulti almam lazım. Ulan o bubble geldi beni nasıl buldu ya?
I'm so gonna win everything.
Kanka dur bubble'lar. Uy, güzel güzel tuttuk ha. Ultiyi de aldık. Sen al kanki bunu. Şu bir adamsın lan sen. Dur Mupay at bana topu kanka. At topu. Atsa var ya gol ha. Tabi duymadığı için. Bibi gel ulti ver biraz. Bibi gel Bibi.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Adamsın lan Bibi. Şaka yaptım lan durun. Bum bayıldım dayı. Dur dur. Spike Allah'ını seviyorsan. Ortalık karışık reis, vurursan bayılırız. Bum. Lan bu ne zaman geldi buraya? Ya oğlum ben bu Spike'ı izliyordum yukarıda ya.
I'm a cool.
Yalnız gol atmamız lazım arkadaşlar. Gerçekten bu işin sonu var ya, gol yemeye bağlanıyor yani, bilginiz olsun. Bak demedi deme. Dur dur babuş. Adamsın. Bum. Dayı bayıldın dayı. Dur ben şu golü atayım ya babuş. Oto spam mısın be? Kanka golü yiyeceğiz. İyi izle. İyi izle. Dur babuş dur dur buradasın biliyorum. Gol az olmuşsun be.
Boom! Headshot! O zannetti ki oradan trick shot'ı, yani topu deneyeceğim ama <laughs> baba yemezler. Tamam, güzel. Bu savaş da çok tatlıydı. Çok mük bir savaş geçti. Böyle ağır tank karakterleri falan geldiği zaman çok hoşlanıyorum. Çok mutlu oluyorum. Surge karakteriyle oynadığımda ya. Ama Shelly gel lan buraya. Ama o bana vurabiliyor bu arada. Benim birazcık ulti kasmam lazım. Kanka gitme öyle Dynamike. Ortalık karışık dedik reisim. Yapma. Lan nasıl yemediler lan onu? Üf, Shelly var ya. <laughs> Sağda var ya. Gülüyor da görüyor musun? Ay iyi. Tamam, bu maç gidici arkadaşlar. Sanki bayılacakmışız gibi hissediyor. Kanka şu topu bir alayım, tamam mı? Şunu bir yükselteyim arkadaşlar. Bir yükseleyim, bir yükseleyim. Bekleyin, sabırlı olun. Hop. Aynen kanka, duvarlara ateş et. Şunu da bir yükselteyim. Sonra da şeyle de Colette'le de savaşabiliriz. Kanka bir oradan bir buradan yersin benden be. Top nerede? Kesin gol yedik. Kesin gol yedik biliyorum ya. Tamam. Henüz hiçbir şey etmiş değil arkadaşlar. Şöyle bir level atlayıp yükselelim. Lan oğlum. Gadget kullanacaktım ama nereye ışınlanacağımı tahmin edemediğim için kullanmadım bu arada ya. Evet, komp olarak Dynamike falan birazcık ters o ya. Adamsın lan. Dino God mısın be? Dur kanki, dur dur, sakin ol sen. Aynen reis. Öyle dümdüz gel. <laughs> Bak yine trick shot denedim. <laughs> Tamam mı? Oradan atıp oradan gitmeyi denedim ama kanka olmuyor ya. Gerçekten. Yapma reis, dur. Ortalık karışık kanka. Ya inanılmazsın ya. Orada bekledi ya. Oğlum Nita birazcık vursana kanka. Yapabilirsin ya.
Ya oğlum be. Dynamike var ya, hiç oynayamadı ya bu arada. Hiç oynayamadın Dynamike ya kanka. Kusura bakma eğer izliyorsan. Tanıdıksan da. Çok geride kaldın. Aşırı geride kaldın. Yani yanlış oyuncuları oynadın sürekli olarak. Nita da aynı şekilde. Neyse tamam olur. Yapacak bir şey yok. Elimizden geleni biz yaptık. Aha Frank. Aha. Daryl.
Party time!
Yani. Kanka selamünaleyküm. Senden çok kasılacağız. Tamam babuş. Ne güzel oğlum ışın tabancası kullanmak yasak demedik değil mi? Yasak değil demedik mi? Bir bayıl ya reis.
So awesome!
Ben ultiyi saklayacağım da. Sen bir bayıl be babuş. Dur. Şunu bir yükselteyim, tamam mı? Şeyle de savaşabilirim bu arada. Ya inanılmaz oğlum var ya. Neyse neyse alacağız bu maçı. Bak o Daryl gol atarsa var ya aşırı üzülürüm bu arada ya. Aynen kanka attın şu anda. Ya oğlum. Otospamın zararları işte görüyorsun. Neyse. Topu ileri atmayı başarabildim en azından orada ya. Golü kurtardım gibi bir şey oldu. Daryl belki ama yok. Atamazdı ki, gene atamazdı. Sallıyorum şu anda. Baksana kardeşlerim çalıcılar be. Gelme oğlum üstüme gelme, üstüme gelme. Gelmeyin oğlum üstüme, üstüme gelmeyin diyorum size ya. Al babuş. Tamam bu maç bizde ya. Golazo musun be adam ben. Ama şey alamadım, ulti alamadım. Bir sonraki ele kısa mesafeyle başlayacağım. Tamam. En azından Mortis. Aha bu ne? Mortis kurtardım ya. Tamam babuş ölme. Ölme Sandy'cim. Adamsın can bas. Kanka. Ay temiz misin be?
Lan vursana şuna. Boom! Headshot. Güzel oyundu kardeşler. Size bir daha oynarım ben bu arada ya. Okey verirseniz. Adamsınız be. Okey verdiler tamam. Yani böyle çok şey değiller ama kadro olarak iyiyiz. Sandy'yi yakalamak zor biraz arkadaşlar. Mortis gırla da Sandy'yi yakalamak birazcık zor. Aha. Dynamike. Tamam kanka dur. Sakin ol. Tamam sakin ol reis. Aynen kanki teşekkür ediyorum. Seni diriltip diriltip öldürmek daha karlıydı ama. Yani canlandırıp canlandırıp daha doğrusu. Golazo musun be? Temizinden. Easy maç. Ya Mortis'i canlansın canlansın. Selamünaleyküm. Ay. Jesse'den yiyeceğim. Hiç aklıma gelmezdi. Mortis bot ha bu arada. <laughs> Diğer Mortis. Kanka Mortis botsun biliyorum kanki. Sen al hadi. Oğlum be. Lan ne salladım vurdun. Oğlum Dino God. Üp. Gadget kullanamadım babuş. Tamam savunmaya yatabilir miyiz? Yatamayız. Daha 1,5 dakika var kanka dur. Savunmaya yatmayalım. Oynayalım bence bu arada. Mortis geldi. Gelmez olaydı. Babuş dur bakalım babuş. Gadget'ları bitirdik ya bu arada. Bum. Lan Dynamike dur lan. Oğlum ortalık zaten karışık ya. Dynamike var ya o duvarın arkasından var ya. Fazlasıyla can yakar. Bir deneme geliyor mu? Bir deneme geliyor mu? Evet. Bum. Bum. Güzel. Dino God. Zıplasana lan oğlum. Gadget de kullanmışsın. Boom. Hocam be. Ay. Adamsın Mortis. Mortis God mısın? Atsana oğlum topu ileri.
Aa, adam el. Oğlum son anlarda güzel bir savaş geçti. Nice. Mortis beni tereyağlı ekmek kardeşim. Orada ulti atmamı iyi sağladın. İleri geri yaparak. Tebrik ediyorum kardeş. Ama tabii ki yeterli olmadı. Çünkü ultiyi attım. 3 tane daha mermim duruyordu anlayacağın. Orada tekrardan ulti doldurmam belliydi yani. Ulti attırıp kaçacaktın orada.
Party time!
O neymiş lan dayı? <laughs> Blunk blunk. Bazuka atar gibi. Oy ultiymiş. Kanka Mortis gidiyor yani. El Primo sen bilsin ama gene de. Yani sana bırakıyorum kanka. Öyle ilerlere kadar gitmişsin de. Benim ulti almam lazım ya. Heh. Aldım. Lan nasıl yemedin lan onları? Güzel güzel. Güzel. Güzel güzel. Şimdi şeyle de savaşabilirim ya. At lan golü. Atamadım mı lan? Allah cezanı vermesin. Colt'la da savaşabilirim şu anda. Yo, savaşamıyorum. <laughs> Adam beni yiyor. Bildiğin bariz bir şekilde yiyor. Gol geliyor arkadaşlar. Ve temizinden bir şekilde Mortis. Tertemiz. Oğlum. Ya bir Mortis'i tutamadınız be kardeşlerim be. Vallahi billahi bir Mortis tutamadınız be. Altı üstü topu alacaklardı. Mortis tutacaklardı. Olay bundan ibaretti ama yapamadı kardeşler. Maalesef. Olur. Aha. Üf, sevdiğim üçlü. Lan oğlum orası bana ait lan. Dur reis. Lan. Ya ulti atamadım. Golazo musun be? O hocam be. Kadromuz çok ters be bu arada. Cidden. Baya baya ters. Şu bir hızlanayım ya. Dur.
Let me show you how it's done.
Hocam bu sefer seni delebilirim. Delen gemisi onlu olabilir. Öp, ölmedim. Yaşıyorum abi.
Oğlum. Nasıl maç lan bu? Ya oğlum. Gale niye bıraktın kanka adamı orada? Gol mü lan? Gol az mu? Geliyor mu gol? Yok. Nereye geliyor kardeş? Bayılan Z. Bayıl sen bir reis. Ben şöyle bir ulti alayım. Kanka be. Keşke be dayı be. Oha! Duvarın içinden geçti lan resmen. Yeme. Lan git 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 git. İç içe kalma. Çocuk psikopat mısın? Anlamadım ki, bilerek mi yapıyorsun ya? Bu maç GG gibi ya. Üp! Mortis yaşıyor musun kanka? Yani ben oynadım kanka. Ben elimden geleni yaptım ya. Bir daha dislike size kardeşim. Ya. Videoyu sonlandıracağım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu bir beğeni bırakmayı unutmayın. Sonraki videolardan haberdar olabilmek için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.